Merhaba, bugün çok enerjik ve çok pozitif bir gün. Neden böyle bilmiyorum ama tüm eski arkadaşlarımla karşılaştım. Böyle bir güzellik oldu. Bayağıdır görüşmediğim insanlarla karşılaşınca böyle kendimi nasıl yani falan gibi oluyorum. Ama bu güzel bir şey bence. Neyse, yarın biyoloji sınavı var. Yani quiz, yani sınav her neyse. Gidip ona çalışmam gerekiyor. Ve çok yorgunum. Neyse, bu quiz olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Burası da benim eski okulum. İkisi de yan yana ve ben de yanlarında oturuyorum. Ya böyle olması lazım. <laughs> Çok konuştum.
Kal ya. Hatta cin alır mısın? <laughs> Ben bunu Ceren'e vereceğim.
<laughs> Ben de sana vereceğim. Tekrardan. Gülsüm'ün tek taşını babası alıyormuş. İlkini ama yani sonrakilerini <laughs> bilemiyorum.
Evet, annem engelledi. O yüzden şu an bir tek taşım yok. Tek taşım olabilir ama tek taşım yok.
Görünüyor musun?
Kendimi göremiyorum ama varım galiba.
<laughs> Evet, oradan güneşten çok gözükmüyor sanırım. Evet, camide şey yapıyoruz.
<laughs> Çay keyif. Vlog.
Çay.
Welcome to my channel. Dedim ki
Ha, öyle mi olmuş? <laughs>
ben dedim tekrar konuşalım anne yazma.
Tamam. Ne yapıyoruz Gülsüm?
Takdir.
Takdim yok.
<laughs> Takdir alacağız, takdir alacağız.
<laughs> Allah'ın takdirini. Allah'ın takdirini alalım.
Evet. Ben çok dua ettim.
Ben de.
Kopya çekebilmek için.
Bekle. Gerizekalı. Sıkışık.
Kafayı kafayı ya.
Facebook'la mı buluyorsun?
Vallahi aşırı.
Nereden istek atmış? Facebook'ta. <laughs>